Hazreti Hasan-ı Basri Rahimehullah dua tavsiyesidir. Cenab-ı Hak tevbe ve istiğfar eden kullarını sıkıntılardan kurtarır ve onlara çok lütuflarda bulunur. Bir defasında Hasan-ı Basri Hazretlerine dört kişi gelerek biri kura, kuraklıktan, diğeri fakirlikten, öteki tarlasının verimsizliğinden, bir başkası da çocuğunun olmayışından şikayette bulunmuş. Hazreti Hasan-ı Basri'den himmet talep etmişlerdi. Bu büyük zat veli onların her birine de istiğfar tavsiye etti. İstiğfar edin dedi, tövbe edin dedi. Yanındakiler kendilerine efendim bu kimselerin dert var sıkıntıları farklı farklı. Lakin siz hepsine aynı şeyi tavsiye ettiniz dediler. Hasan-ı Basri Hazretleri onlara şu ayeti kerimeyi okuyarak cevap verdi. فَاسْتَغْفِرْ رَبَّكُمْ اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلَ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلَكُمْ أَنْهَارًا. Nuh suresi on ve on ikinci ayettir. Diyor ki Cenab-ı Allah, Rabbinizden mağfiret dileyin çünkü o çok bağışlayıcıdır. Mağfiret dileyin ki üzerinize gökten bol bol yağmur indirsin. Mallarınız ve oğullarınızı çoğaltsın. Size bahçeler ihsan etsin. Sizin için ırmaklar akıtsın. Evet. Kimin ne ihtiyacı varsa onca tövbe ve istiğfar etsin. Tövbe ve istiğfar etsin. Tövbe ve istiğfar her halükarda kullara kula bir fayda temin eder. Lakin bu fayda Cenab-ı Hakk'ın takdirine göre kiminin hemen, kiminin uzun vadede, kiminin ise ahirette ecir olarak tahakkuk eder. Zira kul için neyin hayırlı olduğunu Cenab-ı Allah hak elbette daha iyi bilir. Evet. وَاسْتَغْفُرْ رَبَّكُمْ اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. Siz her zaman tövbe ve istiğfar edin. Allah çok bağışlayıcıdır.
Kabul olmayan bir dua yoktur arkadaşlar. Dua ettiren de Allah, kabul eden de Allah'tır. Siz yeter ki samimiyetle Allah'tan isteyin. Evet. Size bugünkü duamın konusu istiğfardır. Bir şey istediğiniz zaman bir sıkıntınız olduysa çok çokça tövbe istiğfar edin. Rabbim tövbe istiğfarınızı kabul buyursun.